Merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bu videomda sizlere on slotlu pet nasıl yapılır, onun hakkında biraz bilgi vereceğim. Forumda görüyorum bazı arkadaşlar e, işte on levele beş yüz K'ya çar kasacak var mı gibisinden konular açıyorlar. Milletin üzerinden para kazanmak istermişçesine. <clears throat> E, bunu yapmaktaki amaçları ne? E, onu söyleyeceğim, onu anlatacağım. Pet'i on slotlu yapmak için e, böyle konular açıyorlar. Benim petim şuradaydı herhalde, bakayım. Slotlarını boşaltıyordum. Belki boş, boşalmıştır belki. O on altı saat diyor. yüzde on altıda daha. Şöyle bakarsak gördüğünüz gibi arkadaşlar on slotlu. Ha, çok iyi. Tek tek boşaltıyor slotları, süper. Ben hepsini bir anda boşaltıyor sanıyordum. Bu çok iyi oldu ya. Çok iyi o zaman. Evet. Evet arkadaşlar, yeni bir şey daha öğrendik. Slotların onunu da e, all attack types yüzde bir basabiliriz demek öyleyse. yüzde on yapabiliriz yani. Buradan çıkartacağımız olay bu. Ama bir dakika. Ee, bende son slot zaten yoktu. Doğru. Evet. Evet, son slot zaten yoktu. O yüzden komple boşaltacak herhalde on altı saat sonra. Yani normalde yarım saatte bu tek slotlu, e, petlerde de dokuz slot olunca, on slot olunca herhalde süresi artıyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar. E, konuyu dağıtmadan şöyle bildiğiniz gibi, e, slot basma itemi Archiment'ten geliyor arkadaşlar. Şu Archiment'ten. Bu Archiment'i almak için envanterinize bir adet pet gelmesi lazım. Bunu dungeon'dan düşürebilirsiniz. E, premium pet alabilirsiniz. Yani petiniz olduğu zaman, e, envantere bir tane pet düştüğü zaman bu Archiment açılıyor. Buradan da pet fotonuzu alıp slotu bu amcadan expand pet slot diyerek pet'i buraya koyarak, pet food'u da buraya koyarak, e, slotu basabiliyorsunuz. Peki on slot nasıl yapacağız? Bunun olayı şöyle arkadaşlar. E, bu archimentler account'a ait. Yani farklı bir kar- <clears throat> pardon, farklı bir karaktere girerseniz eğer onlara yine aynı archimentlerin açık olduğunu görürsünüz. Aynı account'ta farklı bir karaktere girerseniz aynı archimentlerin açık olduğunu görürsünüz. Ama yeni bir account açar, Ee, ve onda yeni bir karakter oluşturursanız Archiment'lerin tabi bu şekilde kalması e, mümkün olmaz. Yani yüzde sıfır olur yani. Burada pet food veren Archiment kapalı olur. Peki bize lazım olan şey ne arkadaşlar? Öncelikle bir adet premium pet. Yani trade edilebilir bir pet ihtiyacımız olan şey. Bunu e, shop'tan alabilirsiniz. Onun dışında şuradan Agent Shop'tan da alabilirsiniz. Cash Shop'tan da alabilirsiniz. Mesela on altı buçuk M'e satıyorlar bir tane pet. Bunu alırsınız arkadaşlar. Bu pet trade edilebiliyor tabii ki. Ee, yeni bir account açarsınız. Yeni account açtığınızda karakter de açarsınız. Bu yeni karakteri petinizi trade edersiniz. Pet'i yeni karakter alınca tabii ki bu archiment açılıyor ya. Bu archiment açıldığı zaman buradan pet food'unuzu alıp, tabii karakterin de on level olması lazım Clan Island'a gelmesi için. Yani yeni açtığınız karakteri de on level'e kasmanız gerekiyor. Clan Island'a gelip burada slotunuzu açarsınız. Slot açtığınız zaman account bound olmuyor pet. Olay burada zaten. Account bound olmadığı için bir slot basıp tekrar ana karakterinize e, petinizi geçiriyorsunuz. Daha sonra yeni bir account açıyorsunuz. Ayrı bir account. O yeni bir account'ta da yeni bir karakter daha kasıyorsunuz on level'e. Bu sefer yine ona peti veriyorsunuz ve archiment açılıyor. İkinci slotu tekrar basıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde on ayrı account'ta on ayrı karakter on level'e kasıp e, peti trade ederek Archiment'i açarak Archiment'ten pet'e slot basarak on slotlu pet yapabilirsiniz. E, bu yaklaşık bir altı yedi saatinizi alır. Eğer hızlı kasıyorsanız beş saatinizi de alır. First Blader açmanızı ya da Wizard açmanızı tavsiye ederim. Daha hızlı kasılıyor. beş saat gibi bir zamanda on slotu tamamlarsınız arkadaşlar. Ee, şimdi baktığımız zaman nasıl bir karınız olur onu söyleyeyim size. on altı M aldınız diyelim peti. Hadi yirmi M olsun. Kafadan yirmi M diyelim biz. Peki on slotlu petler kaça satılıyor? Evet arkadaşlar, en ucuz kırk beş M var. Gördüğünüz gibi yirmi beş otuz M'lik bir karınız oluyor tek bir petten beş altı saatte. Ee, bu da güzel bir kazanç. Ee, umarım faydalı olmuştur. Anlamadıysanız e, sorabilirsiniz. Hani e, takıldığınız yer olursa gerek forumdan gerek YouTube'dan mesaj atabilirsiniz. Cevaplarım. Görüşmek üzere.